Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, insana verilen bütün cihazat-ı acibe, bu ehemmiyetsiz hayatı dünyeviye için değil, belki pek ehemmiyetli bir hayatı bakiye için verilmişler. Çünkü insanı hayvana nispet etsek görüyoruz ki, insan cihazat ve alat itibarıyla hayvandan çok zengindir. Yüz derece hayvandan daha ziyadedir. Hayatı dünyeviye lezzetinde ve hayvani yaşayışında yüz derece aşağı düşer. Şimdi baştan buraya kadar insanın dünya için yaratılmadığını, baki ebedi bir alem için yaratıldığını, insanı tatmin edecek, insanı kalben, ruhen doyuracak bu dünya olmadığını, insanın mutluluk arayışına bu dünyanın asla cevap veremeyeceğini izah ve ispat edecek şimdi. Çok önemli. İnsana verilen bütün cihazat-ı acibe. Çok önemli bu nokta. Yani siz mesela hani o kültür parkının içinde bir havuz var ya, veya Ulu Cami'nin yanında bir havuz var. Şimdi caminin yanındaki havuzun içinde kocaman bir balina görseniz. Balina ki düşün mesela bazı balinalar var altı yüz yedi yüz ton. Çoğu dışarıda kalmış suyun dışında. Çırpınıp duruyor. Birisi dese ki ya bu balina burası için yapılmış, yaratılmış. Bu havuzun balığı bu dese inanır mısınız? Değil mi? Yemin etse yine inanmazsınız. Ya ne, niye inanmıyorsun arkadaş dese ne dersin?
Havuz küçük, balina büyük.
Heh, çok önemli bak. Havuz küçük, balina büyük. Bir türlü o balina ne yapmıyor? O havuzda rahat edemiyor. Çırpınıp duruyor ya. Bakın şimdi. Aynı bunun gibiymiş ya. Olur mu ya? Neresi buna benziyor? İnsan küçük, dünya büyük. Hayır. Hayır. İnsan büyük, dünya küçük. İnsan dünyaya sığmıyor. Şu kısacık dünya hayatı insana yetiyor mu? Buradaki dünyadan maksat iki dünya var. Birisi umumi dünya. Bir de hususi dünyamız var. Umumi dünyanın ömrü bilmem kaç milyar sene. Fakat dünyanın ömrünün kaç milyar sene olmasının bize hiçbir faydası yok. Bizim ömrümüz, bizim dünyamız doğduğumuz günden öldüğümüz güne kadar. Fakat insan bu zaman sınırı içine, bu zaman kalıbı içine sığmıyor ya. Hiç ölmek isteyen var mı? Hep ebedi yaşamak istiyoruz değil mi? Bak dünyaya sığmayan istidatları, kabiliyetleri var, var bu insanın ya. Ay'a, uzaya, Mars'a, Jüpiter'e araç gönderiyoruz değil mi? Ya ne oldu, dünya yetmedi mi? Hayırdır? Yetmez. Niye? Cennet standartlarında yaratılan ebedi sonsuz bir mülke değil mi? Müheyya ve muhtaç olan bu insan şu küçücük dünyayla ne yapamaz? Yetinemez. Demek cismen küçük fakat ruhen büyük olan insan bu dünyaya sığışmadığından devamlı ne yapıyor? Çırpınıp duruyor havuzdaki balina gibi. Öyle değil miyiz? Devamlı çırpınıyoruz değil mi? Hiç dünyada ya ben rahat ettim artık değil mi? Ahireti istemiyorum, ebedi hayat istemiyorum, bu dünya bana yetti diyen var mı? Hiç yok ya. Ha, dünyalar onun olmuş. Koskoca Bursa'yı almış, İstanbul'u almış, Türkiye'yi satın almış. Dünyanın serveti onun, her şeyi elinin altında. Fakat sığmıyor dünyaya. Hala, hala hırs var. Hala ileriye gözünü dikmiş. Hala onunla yetinemiyor insan ya. Nasıl bir, değil mi istidat, nasıl bir kabiliyet bak. Allah Allah. Kuş küçücük bir şey değil mi? Hani o bülbüller, kanaryalar var ya küçücük. Kocaman bir kafes yapsan, içine koysan iyi oldu ya burası çok genişmiş, rahat ettim der mi? Bu odayı komple kafes yapsan buraya koysan Allah Allah ya küçücüksün sen ya. Burası kocaman yetmiyor mu? Küçücük ama ruhen, ruhen buraya sığmayacak kadar büyük. Ovalar, sahralar, dağlar, ormanlar onun olacak. İstediği dağdan istediği dağa, istediği bağdan istediği bağa, istediği meyveden istediği meyveye konacak. Gidip Uludağ'ın en güzellerinden billur gibi suyu içecek. O standartlarda yaratılmış. Sarayda yapsan ona dar gelir, onu sıkar, o orada rahat edemez. İşte insanın ruhu aynı o kuş gibi. Bu cisim de kafes. İstersen bu cismi saraylarda yaşat, ruha dar gelir. Ruh o yıldızdan o yıldıza, o cennetten o cennete, önünde hiçbir engel kalmadan ebedi saadete, değil mi? Sınırsız, limitsiz bir hayatı arıyor ya. Hiç şu kafesin içinde bu ruhun mutlu olması mümkün mü ya? Allah aşkına. Olmuyor da zaten. Orası ağrıyor, burası ağrıyor, orası bilmem şöyle oluyor, yoruluyor, uyuyor, bilmem ne falan, yeter ya. Ruh diyor ki yeter arkadaş. Öyle ya. Dünya ralli şampiyonunun adı ne? Şimdi Schumacher'i getirdin. bin dokuz yüz seksen yedi model Hacı Murat yüz yirmi dörde bindirdik. İbre'de en fazla yüz yirmi yapıyor. Dökülmüş araba. Hadi dedik bununla sen yarışa katıl. Şimdi adamda dört yüz yapacak kabiliyet var. Fakat arabada yüz yapacak <laughs> kabiliyet. İbre yüz yirmi gösteriyor ama araba seksen yapıyor.
Hararet yaptırır araba.
Şimdi değil mi, hararet yaptırır. <laughs> Şimdi adam ne o arabayla mutlu olabilir mi? Yırtar kendini ya. Ne der? Yeter der ya. Atar arabayı bir kenara koşmaya başlar. Böyle daha hızlı gidiyorum ben der. Niye? Çünkü bak adamda üç yüz yapacak kabiliyet var. Araba yüz, yüz bile yapamıyor ya. Aynı onun gibiymiş ha. Ruhta bakın insan ruhunun hızını anlatıyor. Cennette nasıl olacakmış bak. Cisimleri ruh kuvvetinde, hayal süratinde diyor. Nasıl şu anda mesela insan kendini Mars'ta hayal etse kaç saniye sürdü? Mars'a gittik bak hayalen. Kaç saniye sürdü bak.
Bu kadar bir hız. İnsanın ruhunda böyle bir hız varmış. Fakat cesedin hızı yürüyerek saatte dört kilometre, en hızlı uçak, en hızlı araba sekiz yüz bin kilometre yapıyor. Fakat insanın ruhunun hızı nasıl değil mi? Pilot, değil mi? Pilot çok hızlı fakat araba Hacı yüz yirmi dört. Ne yapmıyor? O yüzden ruh bu cisimden bıkmış. Bir an önce kurtulmak istiyor. Biz bu ruhun cisimden kurtulmuş halindeki o müthiş lezzeti, o muhteşem özgürlüğü, o muazzam hürriyeti bilmediğimiz için hayat zannediyoruz bu hayatı. Bu hayat falan değil yani. Ha. O hayallerimizi süsleyen saraylarda, köşklerde, son, son model arabalarda gezen o insanların hayatlarına özeniyoruz yani. Ağzımızın suyu akıyor ya. Hayat falan değilmiş o. Ne ki ya? Demek ki insan o standardı yakaladı mı? Şimdi mesela eskici Mehmet dede buradan beş dakikada Mekke Medine yapıyormuş. Hem kendi gidiyor hem de yanında birilerini götürüyor. Dolmuşçuluk yapıyor. Gözünü kapat aç. Yolda yakıt ikmali yok, dinlenme tesisinde durma yok, bilet kontrolü yok, sınırdan geçtin, vize yok, şu yok, yok, yok. Giderken soğuktan etkilenme yok, sıcaktan etkilenme yok. Hiçbir şey yok. Gözünü açtın, kapattın. Hangi teknoloji buna yetişebilir? Demek insanın ruhunda böyle bir kabiliyet var. Biz ruhtaki kabiliyetleri kullanmak yerine ruhu dumura uğratıp, çürütüp, ruhun ellerini bağlayıp cesedi zorluyoruz. Hadi diyoruz. Daha hızlı, daha hızlı. Ne kadar hızlı olacak ki ceset? Ruhu hiçbir zaman ne yapmaz? Schumacher'in değil mi? Hacı Murat yüz yirmi dörde hadi daha hızlı, daha hızlı demesi gibi olur. Ne kadar hızlı olursa olsun o kadar hızlı değil mi? Parçalansa gitmez. Bakın evet, insana verilen bütün cihazat-ı acibe. Bu ehemmiyetsiz hayatı dünyeviye için değil. Belki, belki buradaki belli ki, yani insanın yaratılışından belli ki bu insan dünyanın malı değil, dünyaya ait değil ya. Biz buraya ait değiliz yani. Buraya ait olan diğer mahlukat gibi yaşayamayız. Biz buraya geçici süreliğine uğradık. İmtihan olmaya geldik. Burada istidatlarımızı inkişaf ettirmeye geldik. Tohum toprağa ait mi? Hayır. Tohum toprağın bir parçası değil. Toprakta kum var, çakıl var, değil mi? Kil var, şu var, bu var. Ama tohum toprağa ait değil. Toprağa niye giriyor o zaman tohum? Tohum toprağa filizlenip de ağaç olmak için giriyor. Dışarıda bunun başka bir yolu olsaydı toprağa girmeye gerek yoktu. Ama dolapta durduğu yerde filizlenmiyor ki. İstersen altın kaselere koy, odun olarak kalıyor orada, çekirdek olarak kalıyor. Çekirdeğin filiz olması, uyanması, istidat ve kabiliyetlerini inkişaf ettirmesi, gerçek hayatı, tat, hayatı tatması neye bağlı? Toprağa girmeye, orada kalıbını, kabuğunu ruhu için çürütmeye bağlı.
Allah Allah. Biz de bu dünya toprağına bunun için düşmüşüz. Kalıbımızı, kabuğumuzu, dünyamızı, değil mi? Cesedimizi, maddemizi, manamız için, ruhumuz için eritip çürüteceğiz. İnşallah ruhumuzun ufkuna yürüyeceğiz. Allah'ın bizim ruhumuza tayin ettiği hedefe doğru yürüyeceğiz. Öyle ya, çekirdeğin hedefi neydi? Muhteşem, mükemmel, meyvedar, değil mi? Muazzam bir ağaç olmak. O hedefe ulaşmak için ne yaptı? Kendinden geçti ya. Suratı sıfatı dağıldı değil mi? Eridi, çürüdü, sıkıştı, çatladı, patladı. Ama neticede ne yaptı? Muhteşem bir hedefe yükseldi ya. Bir çekirdek bin oldu, milyon oldu. Allah Allah. Nasıl bir hedef ya? Değmedi mi çürümeye? Erimeye değmedi mi? Çatlamaya değmedi mi toprağın altında sıkışmaya? Bakın böyle bir hedef için her türlü sıkıntıya ne yapılır? Katlanılır ya. Bu dünyanın bütün sıkıntılarına insanın istidatlarını, kabiliyetlerini inkişaf ettirip de ebedi gaye ve sonsuz hedefler için her türlü sıkıntıya ne yapar? Katlanmaya değer. Bizi de böyle bir hedef bekliyor. Allah bizden böyle bir netice bekliyor. Cennetlik Halık'ına, Rabbine muhatap olan bir insan bekliyor. Cenab-ı Hak inşallah o insaniyeti değil mi inkişaf ettirip de hakiki insan olmayı bize nasip etsin inşallah.
Amin.